Konfor alanından çıkmanız lazım. Hayat konfor alanından çıkmak üzerine kurulu. Hayat hep bir mücadele. Yani bunun için basketbol veya iş hayatında oluyor olmanız değil. Küçük bir çocuksanız da 4 yaşında konfor diye bir şey yok bu hayat. Devamlı pedal çevirmediğin anda bisiklet yere düşüyor. Şimdi o yüzden konfor alanında tam çıkman gerektiğini düşündüğün an esasında konfor alanının falan olmadığı bir an. Yaşam böyle bir şey. Ben oyuncularıma bunu anlatıyorum. Oyuncularım daha önceki konuşmalarımda da söyledim. Eğer bir şeyi yaptırmaya çalışıyorsanız yapın demekle yaparlar. Ama yapılması gerektiğine felsefi olarak ve hayatın doğal akışı olarak inanırlarsa o zaman yaparlar. Ve o zaman işiniz çok kolaylaşır. Bir liderin sırtındaki yük herkesin parçası olur. Genellikle takımlar günde tek idman ve 1,5 saat çalışırken başarılı olan takımlar günde 2 idman yapar, 2,5-3 saat çalışırlardı. Yine böyle bir gün 2,5. saat ve günde 2 idman yapıyoruz. Sonra düdüğü çaldım. Hep beraber ortaya geldiler. Heriflere dedim ki bakın bana kızıyorsunuz. Şimdi burada belli olmuyordur. Benim boyum onların yarısına geliyor. Herifler 2.10. Ben basketbol tarihinde gelmiş geçmiş son 50 yıldaki en kısa boylu adamım. Bakın bana çok kızıyorsunuz. Şimdi kızıyorsunuz ya, elinizden gelse kafama vurup beni parkeye çakacaksınız. Sizi yoruyorum. Sizi perişan ediyorum. Bunun farkındayım. Bundan zevk almıyorum. Siz benim çünkü kardeşlerimsiniz. Niye üzüyorum? Bunları çalışıyoruz. Mutlaka karşılığını alacağız. Size namus sözü veriyorum. Sezon sonundaki son maçı biz oynayacağız. Ya şampiyon olacağız ya ikinci olacağız ama ligin bitiş maçında sahada biz varız. Çünkü ben sizi çok yoruyorum. Bunun karşılığını alacağız. Pedalları çevirmemiz lazım arkadaşlar. Ve ondan sonra da dönüp ismini vermeyeyim. Bilmem ne Anderson, sen de babaannene hayalini kurduğun evi alacaksın. Çünkü bunların hepsinin hayattan bir beklentileri var. Bir tek bizim yok. Hayalleri bir tek benim yok. Onların da hayalleri var. Onlar da bir annenin babanın çocuğu. Ve bu oyuncu 11 kardeş. Amerika'nın en tehlikeli yerlerinden gelmiş. Babaanne bunu Amerika'nın bağırsaklarından çıkarmış, büyütmeye başlamış. Basketbol sayesinde basketbol bursu almış, üniversiteyi bitirmiş ve entelektüel bir Afro-Amerikalı çocuk olmuş. Bir tane hayali var. Onu o pislikten kurtaran babaanneye teşekkür etmek. Bir ev almak. İşte onunla, onun hayallerine ve dünyasına siz girdiğiniz anda Konfor zone falan filan dinlemiyorlar. Hepsi hazır. Bir bakıyorsun 2 ay sonra sabah 10'daki idmana 9'da spor salonuna gelmişler senden önce.